Alemde gün be gün gözyaşı ve kan, mazlumlar seni bekler, aşıklar yolun gözler, ey solu çağlara şifa olan. Sen yoktun ey canan, insü cin sana hayran, alemde gün be gün gözyaşı ve kan, mazlumlar seni bekler, aşıklar yolun gözler, ey solu çağlara şifa olan. Gelsen bir görsen, gelsen bir sevsen, gelsen bir görsen, gelsen bir sevsen. Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran, ben mücrim ayaklarına kapanıp ağlasam, hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi, ey solu çağlara şifa olan. Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran, ben mücrim ayaklarına kapanıp ağlasam, hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi, ey solu çağlara şifa olan. Gelsen bir görsen, gelsen bir sevsen, gelsen bir görsen, gelsen bir sevsen. Yollara sular dökün, bahçelere müjdeler edin, bahar kokuları geliyor, o geliyor, o, ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Yol verin, açılın, savulun, beri durun beri, yüzü apaydınlık, akpak, bastığı yeri ardından gündüzler gibi bırakarak o geliyor, o, ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. Gökler yeryüzünü kapladı, örttü bir anda. Bir anda dört bir yanı mis gibi bir koku sardı. Bir anda bir velvele, bir kıyamet koptu cihanda. O geliyor, o, ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. O geliyor, o. Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran, ben mücrim ayaklarına kapanıp ağlasam, hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi, ey solu çağlara şifa olan.
Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran. Ben mücrim ayaklarına kapanıp ağlasam, haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi.